Selamlar herkese. Bugün Dragon's Dogma ikide karakter yaratacağız. Oyun bildiğiniz gibi yirmi iki Mart'ta çıkıyor olacak ve ben de oynuyor olacağım. O, bu arada canlı yayındayım da. Teşekkürler abonelik için. E, oyun yirmi iki Mart'ta çıkıyor olacak. Canlı yayında oynuyor olacağım zaten yirmi iki Mart'ta. Ancak onun öncesinde geliştiriciler sadece karakter yaratma için oyunun bir parçasını ücretsiz olarak herkese sundular. Oyunu alın veya almayın. Şu an için fark etmez. Bunu indirip karakter oluşturabiliyorsunuz. Bunu yapmalarının sebebi aslında çünkü karakter yapma ekranı gerçekten inanılmaz ayrıntılı. Benim hayatımda gördüğüm en ayrıntılı karakter yapma ekranı var oyunun. Ben şöyle tahmin ede- ediyorum. Ee, örnek veriyorum, Steam'den oyunu aldınız ve karakter yapmaya başladınız. Teknik olarak oyunu açmış oldunuz ve geçti. üç saat geçti. üç saatte karakter yaptınız. Oyuna başladınız, oyunu sevmediniz. Ne olacak? üç saatlik iade etme penceresini kaçırmış oluyorsunuz. Bundan dolayı kaynaklanacak bir- birçok şikayet olurdu muhtemelen. Bunları engellemek için de geliştiriciler, benim tahminim bu tamamen ama daha öncesinden böyle bir uygulamayı önceden sunuyorlar ki siz karakterinizi kendiniz geliştirin diye. Arisen dediği biz oluyoruz aslında. Oyun boyunca kontrol edeceğimiz karakter Arisen. Main Pawn de yanımızda company olarak bulunduracağımız karakterler olacak bu macera boyunca. İlk şimdi bir kendimizi oluşturalım. E, presetten seçebiliyoruz. Presetten seçip bize otomatik verdiği bir karakter üzerinden onu oynayabiliyoruz. Ancak bunu yapmanızı tavsiye etmem eğer uzun saatler oynamayı planlıyorsanız. Preset dediğinizde bu sefer bazı kısımları, karakter geliştirme ekranının bazı kısımlarını gözden kaçırıyorsunuz. Oraları oyun size vermiyor. Tüm taraflarını görmek için ayrıntılı Create New deyin. Buradan dört tane body tip var. Neler varmış? Base body. Bunların tam isimlerini bilmiyorum şu an için. Ama eğer burada e, kedigillerden iki karakter var. Yine kadın erkek olacak şekilde. Çok farklı çeşitler var. Bunlar temel olarak veriyor tabii bunları size ama seçebiliyorsunuz bunlardan. Ama yine de oyun içerisinde gerçekten inanılmaz ayrıntılı bir karakter ekranı bizi karşılıyor olacak. Şimdi bir kafa seçeceğiz ama burayı da yine daha sonradan çok ayrıntılı değiştirebiliyor olacağız. Odin değil de neydi ya? Bizim öldürdüğümüz şeyin adı neydi ya? Freya'nın çocuğu. Adı neydi onun? Baldur, Baldur. Baldur yapayım mı? Doğru dedin. Saç sakal kızıl. Sakalı değiştireceğim bu arada. Benzer olacak ama.
O sakalın neredeyse aynısı var zaten.
Ha ha aynen. Hangisiydi o?
Bu arada Baldur kızıl değil sarışın, şeyden bakıyorum.
Şu.
Oyunun kendi verdiği şeyden.
Aynısı var bu arada. Yemin ediyorum God of War'dan almışlar, P N G'yi buraya koymuşlar. <laughs> Biraz in, biraz ince olacak hafif burnu. Oldu oldu.
Bizimki Gingerman oldu.
Sarıyla kızıl arası bir şey diyorsun sen. yetmiş yedi nasıl? Yok. Oo tamam, okey oldu. Şimdi oldu. Daha iyi oturdu. Iris size. Iris size'ı ayarlasak mı? Yok, o çok büyük oldu. Ah, o kadar. Eyeliner'ı var mıydı ya? Sanki bazı sahnelerde eyeliner'ı var bu adamın.
Bakayım ben de.
Siyah siyah böyle.
Gölgelendirmesi var abi.
Okey, şu güzel oldu bu arada.
Evet, tam böyle.
Sakal yoğunluğu daha böyle kalın bir sakal yoğunluğu olsa keşke. Tattoo, tatuya gel tatuya. Asıl olay burası. Bu adamda manyak gibi tattoo var çünkü.
Oy, tövbe yarabbi, bu ne? Ya bak şu oyunun kötü olma ihtimali şu an yok gibi geliyor, biliyor musun bana?
Varsa da yok artık falan.
Ya bu kısmı bu kadar iyi ayarlayıp önceden bunu gerçekten oyuncunun iyiliğini düşünüp bunu salmaları falan. Şey düşünüyorsun, buraya bu kadar ayrıntılı çalışan ekip herhalde içinden geçmiştir yani şeyin. Millete satıp aynı gün karakter yapıp sonra oyuna girin biraz şey ya, şöyle düşün abi. Adam o kadar çalışmış ki bu, bunun üzerine.
Ha, doğru doğru.
Birincisi insanların oyuna bir an önce başlamak için buraya atlayıp geçmesini istemez. Tamam mı? O yüzden önceden verdi ki bunu insanlar böyle saatlerini vererek mis gibi kendi karakterini çatır çatır yaratsın ve o duyguyla başlasın oyuna.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi de bu kadar ayrıntılı yapan kişi zaten oyuna geçip oyunu iade etmek istediğinde memnun olmadığında ve saydıracak adamlara bir sürü şikayet, tantana bilmem ne. Ama bence immersion'ı yapmak için, hani immersion'ı sağlamak için böyle de bir şey yaptılar. Hani ben oyunu oyuna indirdim.
Doğru.
Tam oynayacağım. Play'e basıyorum abi. üç saat karakter yapıyorum. Yani onu yapmamak için pat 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 geçersin. Lan o kadar uğraştığın şey birinin de hiç bakmadan geçmesi. Ya özellikle yayıncıları düşün mesela. Adam yayında oturup üç saat karakter mi yapacak? Direkt geçer. Oğlum adamlar manyak gibi çalışmış. Ya sapık gibi çalışmışlar yani. Allah helal olsun. Tattoo'nun rengini, scale'ını, vertical, horizontal, tiling, opacity, intensity her şeyini ayarlayabiliyorsun. Biraz fazla kasmışlar gibi geldi bana. <laughs> Şu da olabilir. Bak şu bu da aslında tam Type altı okeyim. Thigh size'ı falan küçülteceğim. Baldur o kadar şey bir eleman değil çünkü. İlahi bir gücü var yani.
Baldur'un boyuna bakayım mı?
Yok lan bir seksen iki falan işte. bir seksen iki, bir seksen üç. Kratos bu arada iki on falan.
Evet.
Thigh size'ı da şey yaptık. Göğsü biraz daha kalın büyük değil de biraz daha böyle çizik çizik mi denir?
İnce uzun.
Uf, güzel oldu ya karakter, ben sevdim. Toggle equipment diyelim. Bir şey giyinde de böyle olacak. Ha, posture. Dur dur dur. Knee angle'ın yani gerçekten ne olduğuna dair.
Single şey işte, diz kapağının şey işte.
Ya anladım da yani değişmiyor bir şey. Ya bu iyi, tamam. Movement style şu güzel. Güzel, tamam. Oğlum ne kadar iyi yapmışlar ya. Mük mük. Güzel oldu ya. Başka değiştirecek bir şeyimiz var mı? Şöyle bakıyorum. Çok fena oldu be. Bir dakika.
Yakışıklı.
Boyunu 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 tekrar bir seksen üç. bir seksen üç olacak.
Bir kere söylediğimde
Finalize'lıyorum. Kulağını kulağını kulağını. Kulağı iyi değil. Kulağı çünkü şeye göre yaptım kulağı.
ha, diz,
Gandalf'ın yaşlı büyük kulağını yaptım.
ha.
<laughs> Oğlum kulak memesini bile ayarlayabiliyorsun ya. Kafayı yiyeceğim. Bunların ya, tabii ki hepsinde var ama birinde biri var, birinde biri yok gibi oluyor genelde. Ya burada biraz gerçekten boku çıkmış yani olayın.
Bu hepsini almış.
Bu ne oğlum? Şeyi çok iyi anlayabiliyorum ve inanılmaz iyi düşünmüşler.
Adamlar demiş ki
Hani şu an bunu yaptırmalı mesela iki saat harcadık lan burada mesela. Şimdi vocation'ımıza biz mage dedik ama thief diyebiliriz. Şimdi bir okuyalım. Şimdi arkadaşlar fighter bildiğimiz pataküte daldığımız class. Archer uzaktan vurduğumuz class. Bunların sub class'ları da var. Her birinin. Mage bildiğimiz büyücü class'ı. Thief de daha böyle savaşta hızlı olan quick, e, milletin arkasına geçip patküt onlar farkına varmadan öldürdüğümüz bir class. Şimdilik burada Archer seçeceğim muhtemelen. E, sonradan Archer'ın bir tane bir sub class'ı var. Onu olmak istiyorum çünkü. Bunlar daha sonra da değiştirilebiliyormuş. Can be changed later diyor.
Ee, ama şimdilik ben Archer seçeceğim. Finalize yapalım. Bakalım. Tamam. Heh, name. Name ne diyeceğiz ki? Hadi. İsim ne olacak?
İsmini şunu yapsana ismi.
Ne?
Thorfinn. Şey yazdım, chat'e yazdım.
Ne demek o?
Ya bir şey demek değil. Sadece bir e, şovda gördüğüm bir isim.
Nerede gördün?
Bir anime şovunda gördüm. Aklıma kaldı. Görselde uyuyor gibi hafif. Thief olsa daha çok uyardı ama yine gayet iyi.
Ya ben okçu oynamak istiyorum ya. Okçunun bir tane büyücümsü bir okçu var.
Bak,
O yüzden. İsim, başka isim var mı?
dur bulacağım şimdi. Ee,
Archer name var mı? Şeyler. Aa, bu nasıl?
Epipilica.
Aaron.
Gözcü demek Yunanca'da.
Şu nasıl?
Erean. Ne demek bu?
Okçu demekmiş.
Bir şeyde gözcü demek.
Okçunun anlamı okçunun anlamı buradan geliyormuş. Yok, o çok karışık.
Oo.
Aaron. E, confirm diyemiyorum zaten bunu ama. Ha, diyebiliyor mu lan? Dedim. Şey seçeceğiz.
Ee,
Bize ne diyeceklerini mi seçeceğiz? Aa, buldum. Aaron. Lakap. Lakapımız da var mis gibi. Okunuşumuz da şey uygun. Confirm.
İhtimalle oradan girmişler zaten.
Hmm, Olabilir.
Harfler yok ya onlarda.
Olabilir, evet. Finalize character and proceed. Yes. This character's data is currently... Şimdi biz karakterimizi oluşturmuş olduk bu sayede ve oyunu başlattığımızda Dragon's Dogma ikiyi alırsak eğer ve oyunu başlatırsak otomatik olarak orada bu karakterimizi görüyor olacağız ve karakter oluşturmayla tekrar zaman kaybetmeyeceğiz. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. yirmi iki Mart'ta da beklerim yayınıma. Oyun çıktığında yayında ol- olacağım YouTube'da. Abone olabilirsiniz de çok sevinirim. Bay bay. Okey.